Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Ağustos ayı bonus açılımı için buradayız. Bu bir zen açılımı olacak. Yanı sıra gün içerisinde bir zamansız okuma videosu da paylaşıyor olacağım. Bir set seçerek ya da birden fazla sete çekilerek seçtiğiniz güzel rehberlikler içeren okumalardır. Ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olan mesajlardır. Gözünüzden kaçmasın diye onu da belirtmek istedim. Şimdi bilmeyenler için bu bir zen açılımı. Zen açılımı çok şifalı, nokta atışı, belirli alanları çok güzel aydınlatan, ışık tutan, dolayısıyla güzellikleri kendimize daha güzel, daha rahatça çekmemizi sağlayacak bir farkındalığa ulaşmamızı sağlayan bir açılım. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarım için Ağustos ayı zen açılımlarında olabilecek en güçlü, en şifalı, en sevgi dolu rehberliği sunmaları için meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarım için. Şimdiki bu ikisi atladı arkadaşlar. Sırasıyla enerjileri alalım. Her bir alan belirli konuları içeriyor olacak. Bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için de sırasıyla zaten ben dillendiriyor olacağım. Açıklığa kavuşmuş olacak. Şunlar da setten çıkmaya hazırlar. Bir tane daha isteyeceğim ki yani şu da çıkıyor, onu alalım. Evet, şimdi bir tane de belirleyici enerji isteyeceğim. Evet arkadaşlar, öz sevgiyle çalıştığınızdan emin olun. Yani evet, Koç burcu kendisine değer verebilir, biliyorum. Bu konuda çok büyük sıkıntı yaşayan gruplardan biri değil. Kendisini merkezinde tutabilir. Ben bilinci olan bir gruptur. Okey, ama belki biraz bazı sebeplerden öz sevgi enerjisinden biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. Ya da kendinizi biraz sevgi enerjisinden uzaklaşmış hissediyor olabilirsiniz. Burada zaten iki tane kart atladı, görülebiliyor. Burada tamamen duygularla ilgili nostaljik bir yapısı vardır buranın. Yuvayla da ilgilidir, çocukluğumuzla da ilgilidir. İlişkilerimizdeki dengeli duygu, uyum içerisindeki dengeli duygu alışverişiyle de alakalıdır. O yüzden burada belirleyici enerjinizde önce öz sevgi, öz sevgi. Bakın burada çok güzel şeffaf bir kalp var.
Şimdi biliyorsunuz öz sevgi çok kıymetli çünkü o zaman kendimize sağlıklı ilişkileri çeker hale geliyoruz. Kendimizi sağlıklı bir biçimde sevdiğimizde kalp çakra sağlıklı titreştiğinde kendimize denk güzel enerjileri de çeker hale geliyoruz. Herhangi bir kategoride sağlıklı bağlantılar bize doğru gelir hale, ulaşır hale geliyor diyelim. Şimdi burada belirleyici enerji olarak iki kart atladı arkadaşlar. Yani kendinizi nostaljik hissediyor olabilirsiniz bu evrede. Şimdi geçmişi düşünmek, anmak tabii ki çok tatlış, çok hoş ama tadında kararında olması lazım. Her zaman bahsediyoruz. Çünkü sürekli geçmişte yaşarsa birey, orada takılıp kalırsa yolculuğu yavaşlayacaktır, tökezleyecektir, işte sekteye uğrayacaktır. Bugünümüzden çalan fakirleştirici bir eyleme düşünür. Tabii ki saplantılı bir biçimde geçmişi düşünmek, geçmişi özlemek. Şimdi birkaç açıdan değerlendirelim. Yanı sıra burada şundan da bahsediyor olabilirler. Hepimizin istisnasız içimizde bizimle birlikte yolculuk eden minik bir versiyonumuz yaşıyor. Matruşka gibiyiz arkadaşlar. İşte bebekliğimiz, çocukluğumuz, ilk gençliğimiz, gençliğimiz, orta yaşımız bilmem ne falan diye iç içe bütün katmanlar biliyorsunuz. Ve o en iç çekirdekteki versiyon yaralı olduğu sürece tüm katmanlara tezahür ediyor o yaraların izleri ve bizim yaşamımızda bütün ilişkilerimizi, kendi kendimizle olan ilişkimiz de dahil, hayatla olan ilişkimizi, insanlarla olan ilişkimizi etkiliyor. Şimdi burada bu konuda da bir çağrı yapıyor olabilirler. Yani biraz içinizdeki çocuğu şifalandırmakla alakalı da çaba sarf etmeniz gerekiyor olabilir. Çünkü işte çocukken hep izah ediyorum ama ilk kez izleyenler için çocukken yeterince sevilmemiş, işte çok azarlanmış, çok eleştirilmiş, reddedilmiş, onaylanmamış, terk edilmiş vesaire olabiliyoruz hepimiz için. Bu kalıplar değişkenlik gösteriyor ama iyi aile diye bir şey yok biliyorsunuz. En güzel, en tatlı aile bile kendileri de geçmiş döngüde diğer nesillerden bu tür tutumlarla karşılaştıkları için onlar da bize yansıtıyorlar. Hepimiz yaralana yaralana nesilden nesile ilerliyoruz. Ama elbette ki bu içimizdeki çocuğu iyileştirmekle sorumlu olan, yükümlü olan biziz. Ona sunulabilecek en gerçek sevgi kendi sevgimizdir. Dışarıdan beklememek gerekir. Biz ona sarılıp, onu iyileştirip, onu şifalandırmakla yükümlüyüz. Bundan da bahsediliyor olabilir. Çünkü burada bazı şifalanmakla alakalı kartlar da görüyorum ve burada özellikle bir sevgi titreşiminin yükselmesi gerekiyor. Belki kendinize çok acımasız davranıyorsunuz. Belki kendinizi eleştiriyorsunuz içten içe. Belki Özgüven eksikliği yaşıyorsunuz. Öz sevgi, özdeğer eksikliği yaşıyorsunuz. Ben bilmiyorum. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Artık arkadaşlar bu konularla ilgili inisiyatif kullanıp yepyeni bir başlangıç yapma zamanı burada, bundan bahsediliyor. Liderlik ve cesaret enerjisiyle kök çakra, ben varım, ateş elementi. Bakın burada sonra yeşermeler açığa çıkacaktır. Burada <clears throat> yaratıcılık açığa çıkar. Projeler. Burada eylemin gücü var arkadaşlar. Eylem gücü, tutku, ihtiras, coşku. Sizin elementinizin başlangıç enerjisi var burada. Kalıcı başarı, mutluluk enerjisi üstelik taşıyan. Şimdi bakın sıralı bir şekilde gidiyor zaten. Okumanızda değnek enerjisi yüksek. Eylemle alakalı bir çağrı da burada var. Şimdi gelin devam edelim buradan itibaren. Şurası. Şimdi bu dirençleriniz arkadaşlar burada. Dirençlerde karar verip yola çıkmakla alakalı bir direnç var. Bu karar verdim yola çıktım kartı. Yaşamın direksiyonunu ele alma hali. Yani bu şu demek değil, yaşamınızı yönetemiyorsunuz, işte bu anlama gelmiyor. Ama belli bir konuda, özellikle belli bir konuda, ya burada haneyle ilgili bir şeyler görülebiliyor. Bakın burada da, yani burada da hane içinde ya da özünüz olabilir bu. Hane dediğimiz zaman, ev dediğimiz zaman özümüz en önemli kovuğumuz, korunağımız. Yani burada duygularla ilgili, ilişkilerle ilgili, hane içerisinde vesaire bir takım bir şeyler yaşanmış olabilir ve bunlar sizi yüksek ölçüde yaralamış olabilir. Ama artık bir karar verip eyleme geçme zamanı. Yolculuk sırasında bu yani belirli bir konuda karar verip yola çıktığınızda işbirliği, dayanışma, denge enerjisi de açığa çıkar burada. 2. Yani güzel, yine bakın güzel insanlarla fikir alışverişi, enerji alışverişi, zaman paylaşımı, duygu paylaşımında bulunabilirsiniz. Opsiyoneldir elbette ki ama artık bu direnci kırmak gerekiyor. Biraz belirli bir alanda bir atalet oluşmuş. Demek ki eylem çağrısı yapılıyor, direnç gösterdiğinizden bahsediliyor. Burada ise bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz canlarım. Burada şimdi denge dediğimizde yaşamdaki en önemli unsurlardan biri biliyorsunuz. Denge içerisinde olmamız gerekir. İşte eylemlerimiz ve duygularımız arasında denge olması gerekir. Kalbimiz ve zihnimiz arasında denge olması gerekir. Işık ve karanlık arasında denge olması gerekir. Eril enerji, dişil enerji vesaire. Burada aynı zamanda simyacılık boyutunda açığa çıkan, dönüştürmekle alakalı açığa çıkan bir denge enerjisi eşittir güvenli ve şifalı alan. Burada İşte öfkeyi sevgiye, özgüven eksikliğini cesarete, ataleti eylem gücüne gibi dönüştürmek gerekir. Şimdi bunu herkes kendisine göre değerlendirsin. Neleri dengelemeniz gerekiyor ve neleri şifayla iyileştirip dönüştürmeniz gerekiyor. Çünkü bu çok kutsal bir enerji. Yani bir şeyler dengeden çıkmış görülebiliyor. Özellikle duygularla alakalı. Ama artık tutku dolu başlangıçlar yapmaya hazırlanmanız gerekiyor. Eylem gücüyle dolu. Ve bunun için içsel sorumluluk seviyeniz önce dengelenmek. Dengelenmek. Çözümcül yaklaşımlar, dışarıdan destek alabilirsiniz. Belirli fikir, yani beyin fırtınası yapabilirsiniz insanlarla. Bunlara açıktır burası. Yeter ki inisiyatif kullanıp evet ben yaşamımda bu alanları dengelemekle yükümlüyüm ve bu konuda inisiyatif kullanıyorum diyerek yola çıkın arkadaşlar bu anlamda da. Şimdi burada sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken şey. Burada bolluk bereketin beden bulmuş hali var. Cinsiyetler fark etmiyor bu arada, biliyorsunuz. Arketip olarak bakıyoruz. Yaşamda istediğiniz her şeyi adanmışlıkla, sakince, istikrarla, kararlılıkla, mantıklı bir biçimde, makul bir biçimde düşünerek, yani zihin oradan oraya savrulmadan, panikli bir hal yoktur burada. İstediğiniz tüm bolluk bereketi çoğaltabileceğinizi sükunet içerisinde kabul etmenizi istiyorlar. Bolluk bereket sadece para pul değildir biliyorsunuz. İç huzuru, denge, özgürlük, projeleriniz, yetenekleriniz, sevginiz, duygularınız, düşünceleriniz, zamanınız hepsi bolluk berekettir arkadaşlar. Artık dengelenip kendi bolluk bereketinizi açığa çıkarmakla ilgili inisiyatif kullanmanız gerekiyor anlaşılan. Korkularınız bölümünde ya burada yorgunluk var arkadaşlar. Yorgunum, savaşçı ruhumu yitirdim mi acaba? İleriye doğru gidemeyecek miyim vesaire gibi bir korku var. Çünkü bu savaşçı ruhunuzu koruyun, asla vazgeçmeyin diyen karttır ve yorgunluk hisseder birey burada ama yine de son bir hareketle dahi. Buradan sonrası <clears throat> 10. 10'da bütün yükleri bırakır birey. Artık taşıdığı gereksiz yükleri bırakması gerektiğini anlatan karttır 10. Bakın bu da 1. Buraya geçiş yapılacak. Buradan ramak kalmış. Yani bu tabii ki bu korkunun gölgesinde ezilmeyin. Yani ataletten çıkmanız gerekiyor. Savaşçı ruhunuzu koruyun. Siz güçlü bir grupsunuz. Belli ki dediğim gibi belirli alanlarda bir takım sıkıntılar ve yorgunluklar açığa çıkmış ama hepsi derlenebilir konular. Bu açılımları zaten bu yüzden yapıyoruz. Şimdi yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bir kere bunu içselleştirmeniz gerekiyor. Bu nedir? Tamamlanma, bütünleşme, harmoni, uyum, denge, bir aradalık, paylaşım, kutlama, başarı, Yani burada sağlam temeller üzerine bir çatı oluşmuştur. Bu çatı altında birey ya da bireyler, sevdiklerinizle beraber siz öyle düşünün, güvende hissedersiniz. Burada kalıcı, stabil enerji vardır. Mesela uzun süreli bir ilişki, çok iyi bir kariyer, işte çok güzel bir ev vesaire somut şeyler konusunda sağlam temeller üzerine kurulmuş bir çatı ve artık başarı, mutluluk, kutlama, renk, dans burası. Bu sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Birincisi bunu içselleştirin. İkincisi bu temelleri sağlam bir şekilde atmakla alakalı yola çıkma zamanı arkadaşlar. Bakın bu bir, bu iki. Üçte birey karar vermiştir, yola çıkmıştır ve artık bu bir rahat bir nefes alır. Oh derdi, bir rahatlar. Çünkü kendisine doğru gelen güzellikleri, fırsatları artık görüyordur. Bakın bu da 4, tamamlanma. Adımları sırasıyla takip ettiğinizde buraya ulaşmamanız mümkün değil arkadaşlar. Ulaşmanız an meselesi. Yanı sıra varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi arkadaşlar, eylem gücünüzü geri kazanmanız gerekiyor. Ateşinizi, tutkunuzu, ihtirasınızı. Buradaki şövalye yine ateş elementinin şövalyesi. Vizyonunu belirler. Kor gibi bir eylem gücüyle ateş, tutku, coşku. 2 saniye bile düşünmez. En ufak bir atalet, kararsızlık, karamsarlık, böyle şeyler yoktur. Hemen hedefine doğru cesaretle, bağımsız bir biçimde ilerler. Yani bu varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Biraz duygular içerisinde bir kaybolmuşluk, biraz bir yorgunluk, bir şeyler yaşanıyor burada, görülebiliyor. Ama artık titreşiminizi yükseltip ileriye doğru esas varoluşunuza uygun bir biçimde ilerleme zamanı arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.